Acı ve tatlı hatıralarla dolu bir yıl geçti. Suratını asmayı bırak da dinle beni.
Dinliyorum.
Önce iyi seneler dileyerek öp beni. Hadi. Sonra da bir gece kulübüne götür. Kolların arasında saatlerce dans etmek... Sarhoş olmak istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Evliliğimizin gelecek güzel yıllarına.
İnşallah.
Bu bir yıl içinde üzücü bir takım olaylar, karşılıklı anlayışsız hadiseler geçti aramızda. Ama inan ki seni her zaman sevdim, mutlu etmeye çalıştım.
Olamadık ama. Anlayamadık birbirimizi.
Hala kırgın mısın bana?
Bilmiyorum.
Dans edelim mi?
Beceremem pek.
Ne olur kırma beni. Hadi gel, hadi. Hiç de kötü dans etmiyorsun.
Bir tamircinin becerebildiği kadar.
Hadi.
Oturalım.
Ne olur biraz daha dans edelim.
Oturalım dedim.
Ne oldu, utandın mı yoksa dans bilmediğin için?
Biraz fazla konuşuyorsun.
Dilsiz bir kadınla evlenseydin keşke.
Sus. Etrafa rezil oluyoruz. Rezil ettin beni. Sus! Sus dedim, sus!
Bana vurdun. Bana vurdun! Bana vurdun!
Az bile yaptım, yürü!
Herkesin içinde daha zarif, daha ölçülü davranabilirdin.
Yürü!
Kabasın işte, alt tarafı bir tamirci parçasısın. Daha ölçülü, daha zarif hareket beklemem hata senden.
O şekilde gülmene ne derler biliyor musun?
Gülmeme karışamazsın. <laughs> Güleceğim işte.
Gülme diyorum sana!
<laughs> Hadi vursana gene, bak gülüyorum işte, vursana! Kabasın işte, pis tamirci, kabasın, kaba!
Size gönderdiler hanımefendi.
Kimden?
Bilmiyorum efendim. Dışarıda arabadalar.
Teşekkür ederim.
Dün geceki unutulmaz bakışlarınızı ömrüm boyu seyretmek dileğiyle. Dün geceden beri sizi düşündüm hep. Bugün size çiçek gönderirken reddedilmenin korkusunu duydum.
Hayatımda reddetmediğim, daha doğrusu reddedemediğim ilk erkeksiniz galiba.
İnanmak isterim bu güzel sözlerinize.
Yalandan nefret ederim.
Evlisiniz galiba.
Önemli mi? Evli veya bekar olmam?
Size gönderdiler efendim.
Çok teşekkür ederim. Ben ömrüm boyu böyle bir hayatı özledim. Yaşamak için dilediğim hayatı, dilediğim gibi yaşamak için yaratılmışım ben.
Bir tamirciyle neden evlendiniz o halde?
Bilmiyorum, garip bir karar oldu bu evlenme. Anlatılmaz, hırs gibi bir şey. Arzu ettim evlenmeyi.
Benim şimdi sizi arzu ettiğim gibi değil mi?
Galiba.
Nen var senin?
Uyuyamadım, bilmiyorum, sıkılıyorum. Günlerdir bir sıkıntı var içimde.
Sebep ne buna?
Sebebini bir anlatabilsem. Ah, anlatabilsem.
Günaydın, iyi günler. Erol Bey geldi, salona aldım.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Siz de olmasanız ne yapardım bilmiyorum. Bütün acılarımı unutturuyorsunuz bana. Hoş geldin Erol. Hayrola?
Nasıl anlatacağımı, ne söyleyeceğimi bilemiyorum abi. Haciz memurları geldiler bugün tamirhaneye.
Haciz memurları mı?
Muhtelif borçlar için. 20.000 liraya yakınmış. Yarına kadar mühlet verdiler. Ya borçlarımız ödenirmiş, ya da...
Belliydi böyle olacağı. Bu kötü günlerin geleceği ta başından belliydi. Borcumuz ödenmezse dükkanı haczedecekler, öyle değil mi?
Hı hı.
Ne oldu?
Borçlarımızı ödeyemediğimiz için haczettiler abi.
Üzüldüğün şeye bak! Ha tamirhane sahibi olmuşsun, ha da şoför, farkı ne? Biri arabanın içinde çalışıyor, biri dışında.
Ne demek istiyorsun?
Benim için üzülme demek istiyorum. Şoför olman hiçbir şey kaybettirmez bana.
Düşündüğüm şeyler başka artık. Borçlar ne olacak? Borçları nasıl ödeyeceğim onu düşünüyorum.
Bir araba bulur, gece gündüz çalışırsın. Eh ne yapalım, biz de biraz fedakarlık yaparız artık. Senin durumunu anlamayacak kadar duygusuz bir kadın değilim herhalde. Öyle değil mi?
Taksim 1-2.
Taksim, Taksim.
Taksim 1-2. Hemen kalkıyor Taksim 1-2, 1-2. Taksim 1-2. Taksim.
Taksim'e.
Sağ ol beyim.